Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalı kendim bugün LARiN kaçtan izliyorum? Bir dakika ona bakayım. LARiN 2'den TikTok videoları izleyeceğiz bugün sizlerle birlikte. Hadi TikTok'lara geçelim. Aa, bu artık şey oldu TikTok'ta. Herkes yapıyor. Ama bunu da yapıyor. Bunu da yapıyor. Ya ama aga bak bu şeyleri çok güzel yapıyorlar ya.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Yani orada dokunuyor. Sonra bu onları atıyor ultilerine sonra çok güzel oluyor. Piper alır, alır. Yani eğer birini buluyorsan alıyor. Tüh be. Tüh. A parti var.
Harmanı, hava nerede çarşafım?
Gördü.
そのものはない。この爪欲しいな。それがいいの。
Yakın şey. Zirveden ne var?
I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should take a bath, cut my fucking brain in half. Can't make up your mind, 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 mind. Please don't waste my time, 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 time. I'm not trying to rewind, wind, wind, wind.
Tüm
Don't mess with me.
Boombox baby. LARiN YS, LARiN abim. Aa Baran. Baran. Baran.
Need backup.
Bam bam bari bam bam baram. Geliyor. Ne haber, ne haber?
Arkadaşlar birbirini çok sever, çok sever. Hep beraber.
Benim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar.
Let's go
Bak bu çok güzel oluyor. Evet.
Let's go get him. Let's go
I just wanna Rollie, rollie with a dapper ranch.
Hangi
Черный Rolls Royce забирает джекпот.
Geliyor geliyor, kim geliyor?
Сделал новый move, я заберу топ.
Alır. Onu da alır. Barley bizim bildiğimiz TikTok videolarında hep alır. Bap biri bam bam biri bam bam bap bap biri bap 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 biri bap bap. Ama bir de sabahın erken saatlerinde çekiyorum. Bunu şimdi söyledim. Arkadaşlar bu arada videoyu şimdi durduruyorum. Bu videoya lütfen atın. Yani like atarsanız en az bir 30'u geçsin ya. Oh my rainbow.
Bienvenidos a la cripta. Time for trouble. Time for trouble. You wanna brawl? Invisibility. Nap time. Invisibility.
Let's go try. Bra.
I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should take a
Profil fotoğrafı. YBC mi?
Nope. Nope. Nope.
Seçerdim, Laz'ı seçerdim. Söylüyorlar. Lazerli şarkı söyler.
Showtime.
Şimdi bu kazanır ha. Al bayrak. Aa bak yeni kostümler. Ha bu arada dükkana o şey geldi. Colette'in kostümü.
Şu anda cennetteyim, elimde avokado. Şu anda cehennemdeyim, şimdi para.
Ya aga ama Edgar'la Colette değil ki. Edgar'la Bibi. Aynen değil mi? Edgar'la
Это больше боли нет в моем сердце. Улет.
Да я ж пошутил.
Can't make up your mind,
Bye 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 bye.
Please don't waste my time, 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 time. I'm not trying to
La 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 la. Abi ama bir çok tatlı ya. Innocent.
Kırılan kalp görüyorsunuz ki hiçbir zaman eskisi gibi olmaz arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden insanların kalbini kırmayın.
Aa bak bu çok güzel yapıyor bak, geliyor geliyor. Çok güzel evet gerçekten.
Home run!
Top of the scrap heap!
<laughs> Ya aga Spike konuşamıyor ya. Boom. Aa, ikisi havadayken. Abi arkadaşlar bir dakika bir videoyu dur. Yok arkadaşlar. Arkadaşlar yok, annem ne istediğimi sordu da.
Gözlerim yanarım yanarım.
Lu. Larin çıkıyorsun. Larin dördüncü emojim.
Lan botlar, selamun aleyküm. Aleyküm ve selam.
At. Işınlan. Işınlan. Işınlan.
Magic.
Aga bak bu çok güzel, bu çok güzel. Hani arkadaşlar bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.